Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft videosu ile birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta Skyblock map'ini tanıtacağım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve videoda like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada arkamızda tabelalar var, levhalar var daha doğrusu. Burada This is my first falan yazıyor ama İngilizcem olmadığı için buradan da pek anlamadım. Her neyse, gördüğünüz gibi şuraya da haritayı yapan arkadaş iki üç resim koymuş. İyi yapmış yani arkadaşlar. Burada set game settings yazıyor. Yani herhalde oyun ayarları diyor. Yani Skyblock oyun olduğu için hani arkadaşlar yani oyun ayarları diyor. Mob griefing herhalde mob canlanması diyor. Ve gördüğünüz gibi kırmızı beton var. Acaba şunu devre dışı bırakınca arkadaşlar ne oluyor? Büyük ihtimal beton kırmızıya dönüyordur. Evet, gördüğünüz gibi. Burada da Game Difficulty diyor, yani oyun zorluk seviyesi. Gördüğünüz gibi Peaceful yani barışçıl. Easy kolay. Bu arada yanlış yazmış arkadaş. Easy yazmış. Normal yani bildiğimiz normal oda. Her oda zor oluyor arkadaşlar. Ama şu anda harita tanıttığım için Peaceful yapıyorum yani arkadaşlar. Barışçıl. Daha sonra burada start var yani başta. Ama bunu da yanlış yazmış. Gördüğünüz gibi Satır'ı yazmış arkadaş. Her neyse ona da bastık ve G Z Skyblock yazıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir yere attı bizi. Buradan yazıyor Welcome G Z Skyblock. Yani hoş geldin diyor. Hoş bulduk. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar taş var. Bu taşı kazarak yani taş üreterek e, karşıya geçip bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Yani buna da Skyblock deniyor arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Ben şu anda harita tanıttığım için arkadaşlar video fazla uzun sürmeyecek. Şu ağacı bir kıralım önce. Bu arada gördüğünüz gibi burada bir tane de sandık varmış. Onu da açalım. Gördüğünüz gibi kitap çıktı, kemik çıktı, su çıktı ve üç tane de tohum çıktı. Kitabı okuyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi thanks for downloading the map yazıyor. Yani map'ı indirdiğiniz için teşekkür ederim diyor arkadaşlar. Daha doğrusu teşekkürler diyor arkadaşlar. Çünkü thanks yazıyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi T R is total on dört stand falan yazıyor. Buradan da pek anlamadım. Her neyse. Gördüğünüz gibi T H isat yüz yüz sıfır yazıyor sağ tarafta da. Yani shop derken alışveriş falan diyor herhalde yani. Ama gördüğünüz gibi akşam oldu. Ben akşam olmasını videodayken hiç sevmiyorum arkadaşlar. Haritayı bozuyor. Sizin de ekranı görmenizi zorlaştırıyor yani. O yüzden savunmuyorum bu durumu. Hoş bir durum olmuyor. Özellikle de harita tanıtmalarında.
Yani map videolarında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağacı kırdık ve dört tane odun elde ettik. Şimdi bu odunlarla arkadaşlar herhalde bir iş yapma masası yapacağız. Yok pardon, kazma yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu taşı kırmak için bize kazma lazım. Ama kazma için de iş yapma masası lazım yine. Gördüğünüz gibi kazmamızı aldık. Şimdi burayı kırınca arkadaşlar bu lav ve suyun karışımı sonucunda yeniden bir taş blok oluşuyor. Kırık taş ulaşıyor. Yani bu taşlarla da dediğim gibi arkadaşlar koya koya karşılara karşı taraflara ilerlemeye çalışıyoruz. Öyle bir map yani arkadaşlar. Bence gayet güzel. Bu arada burada bir tane boşluk bırakmış mapı yapan arkadaş. Onu da niye yapmış bilmiyorum. Herhalde eğer lav şuradan gelirse blok şu boşluğa düşsün diyor o da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane kırık taşımız oldu. Her neyse arkadaşlar işte umarım mantığını anlamışsınızdır haritanın. Yani böyle e, koya koya blokları hayata kalmaya çalışıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar daha önce bunun videosunu çektiğim için kanalda biliyorum. Şu, tam şu tarafta arkadaşlar bir market vardı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan da bir şeyler alabiliyordunuz. Hatta gördüğünüz gibi sağ tarafta da Coins Skydadpro bin yazıyor. Yani bin paramız varmış. Her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.